Burada tabii gazetecilere büyük bir rol düşüyor ama şunu da kabul etmemiz lazım ki sosyal medya bizim bu iletişim kanallarını sonsuz seviyelerde açmış bir platform. Bu burada artık öyle bir şey ki yani herkes elinde bir klavyesi olan, bir e, akıllı telefon olan herkes bu konu hakkında yorum yapabiliyor, söyleyebiliyor. E, yani bir anlamda tabii sosyal medya yirmi birinci yüzyılın en önemli gazetecilik araçlarından birisi. E, her ne kadar bir taraftan spekülasyonlar, iftiralar, yalan, yanlış haberler paylaşılsa da e, tabii ne olursa olsun bu onu değersiz yapmaz. Çünkü bugün yanlış haber veya manipülasyon dediğimiz konu sosyal medyayla ortaya çıkmış bir kavram değil. Bizim kendi ülke tarihimizden düşünün. Yani biz altı yedi Eylül olayları gibi mesela bir şey yaşadık bu ülkede ve e, yalan haberlerdeydi. Ve o zaman Twitter yoktu, Facebook yoktu ama insanlar iki gün boyunca İstanbul'u yağmaladılar. Düşünün. İletişimin bu kadar dar olduğu bir dönemde. Yani manipülasyon dediğimiz veya bir takım kitlelerin birileri tarafından, bir gruplar tarafından manipüle edilip bir takım şeyler yaptırılması, söyletilmesi, düşünmeye itilmesi yeni şeyler değil. Yani bu insanoğlu var olduğundan beri var ama biz bunu sosyal medya bu iletişimi daha akışkan, daha kolay, daha hızlı bir hale getirdiği için tabii daha göz önünde bunu görüyoruz. Ama bunlar her zaman oldu.